Oraya mı?
Nereye, gölgeye mi çektiler lan?
Yok, orada nişan takacaklar herhalde ya, nasıl olacak bilmiyorum.
Nişan mı var bu?
Bilmiyorum ki, nişan, şerbet neyse işte.
Nişan mı?
Başkan yüzük bırakacak.
Nişan mı bu?
Nişan şerbet
Beraber olacak işte. Başkan takmaya geldiğine göre.
Değerli kardeşlerim, bir mutlu gün daha bir arada bulunmak üzereyiz. Rabbim gençlerimizi ömür boyu mutlu kılsın. Gündoğdu ailesi ve Altıntaş ailesinin bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli kardeşlerim, yavrularımıza Cenab-ı Allah bir ömür boyu bir yastıkta kocatsın. Dost de etsin, düşman de etmesin. İnşallah hayırlı evlatlar dünyaya getirir. Gençlerimiz mutlu bir yuva kurar diye düşünüyoruz. Bizler sürekli bu gençlerimize dua etmemiz lazım. Dünya öyle olmuş ki dost görünüp düşman tipinde çok insanımız var. Yavrumuzu alır götürür veyahut da bir toplumda kaynanasını ona yerer, damadı kayınbabasına yerer. Gençlerimizin aklı başında olması lazım. Yani içeride acı soğan yiyin, dışarıya çıkın gülün yavrum. Bu dünya gerçekten çok hain, çok terbiyesiz, çok şerefsiz bir dünyada yaşıyoruz. Aklınızı başınıza alın. Rabbim bir yastıkta kocasın diyorum. İnşallah evliliğe ilk adım olan bu nişanını burada yüksüklerini takacağız. Ben sizlerin affını istiyorum. Buradan da Kayseri'de düğünlerimiz var. Oralara geçeceğiz. Şimdi Ali Başkan'ın işi vardı gelmedi demez. Adam tenezzül etmedi gelmedi der. O yüzden hepsine acizane ulaşmaya çalışıyoruz. Rabbim gençlerimiz ömür boyu bir yastıkta kocatsın diyoruz. Şimdi damadımızın her zaman olduğu gibi yüksüğünü ben takacağım. Damadımız da gelininin yüksüğünü, nişanlısının yüksüğünü takacak inşallah. Herhalde şu damadımızın, doğru mu Özkan? Allah hayırlı mübarek etsin arkadaşlar. Al Özkan'ım, nişanlının yüksüğünü takıver. Ben de şu makası elime alayım inşallah. Allah utandırmasın. Rabbim dostu etsin. Benim makaslar hep keser maşallah. Allah hayırlı mübarek etsin. Ben onu keseceğim. Dur kızım. Onu keseceğim onu inşallah. Allah hayırlı mübarek etsin. Hayırlı olsun. Ya bağla kızım, onu bağla.
Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Dediğim gibi diğer düğünlere yetişmemiz lazım. Rabbim gençlerimizi ömür boyu mutlu kılsın diyoruz. Dua edelim inşallah. Ben damadı tebrik edeyim. Kızım tebrik ederim. Allah hayırlı mübarek etsin. Allah mesut bahtiyar etsin. Hepinizi Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet, değerli belediye başkanımıza teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyoruz. Efendim, takısı olan değerli konuklarımız takabilirler. Ardından eğlencemize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Hadi başkanım, Allah razı olsun, sağ ol kardeşim. Allah'a emanet.
Bir dakika.